Watch me as I go, now I'm taking flight. Find me in the city, never sleep at night. All around the town, see my name in lights.
Gerçekten çok güzel bir memlekette yaşıyoruz. Baba Dağı'ydı vesairesiydi, çok güzeldi. Muhteşem.
Yaşıyor muyuz?
Ne demek ya?
Ha, burada yaşıyormuşuz gibi anladım ben de.
Memleket.
Sen git uyu aşkım ya. <laughs> Bana git. <laughs> Git aşkım git, git yat arkaya boş ver.
Çok güneşte kaldım <laughs> galiba bugün.
Bırak. Bırak arabayı stop ediyorum. Bırak kanka, buna bu yürek daha fazla dayanmaz.
Ben seninle konuşmuyorum bir kere.
Bu arada Hatice bana küstü. Niye küstün bana?
Ne? Beni bozduğun için.
Niye, nasıl bozdum seni? Ne dedim?
Şimdi toplanıyoruz.
He.
Masanın üstünde alet edevat kalmıştı.
Sallama ya.
O da bagajı topluyordu. Alet çantası da orada yerde. Dedim ki al bunları da unutma dedim. Ben de burada bulaşıklar falan var. Bir sürü eşya, onları toplayacağım yani boş durmuyorum. İşte aşkım onu çantanın içine koy. İşte ben dedim tam sen koyarsın dedim. Bana birden bir patladı. İşte herkes senin şeyinde koşuyor, sen hep böyle yapıyorsun. İşte bilmem ne bilmem ne. Bir dön bak bakayım kendine falan bir sürü şey söyledi.
Arkadaşlar bu Hatice'nin anlattığı şeyle ilgili yorumlarınızı yorum kısmına yazın.
Ben artık hiçbir şekilde hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
Kim haklı kim haksız orada değerlendirelim. Ben de bir açıklamayı bir sonraki durakta yapacağım.
Keyfiniz bilir.
Kaş'ta yapmayı planlıyorum.
Yok ya. Ne bilirsin kötüydü onlar. Git bak adamı nasıl karşılar.
Hatice Hanım'ın açıklaması buydu.
Ben konuşmuyorum bundan sonra aynen.
Küs müyüz şu an? İsmail abi Hatice'yle küstük.
Aranızı yaparım.
Hiçbir şey değil.
Hatice bizim arabaya geç.
<laughs> İsmail aşk yuvası ya.
Geleyim mi?
Bir şey sorabilir miyim?
Aşk doktoru.
Siz dün kaç paraya mısır aldınız?
Sonra kaç liraya mısır aldık lan dün?
Tek olarak fiyatını ben bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Kaçtan aldınız? Kaç para verdiniz ya?
Bilmiyorum.
Babadağ'ındayız. Bir tane mısıra 25 lira para verdik. İçimize oturdu. Şu anda Kaş'a doğru gidiyoruz.
Abi mazotun 25 lira olduğu yerde.
İnşallah. Bir tane mısır. 1 litre. Daha mantıklı.
Olamaz. Olamaz. Yine olamaz.
Biz gidiyoruz. Aşağıda ucuz bulacağız.
Gidelim abi. Tamam hadi inşallah.
Hadi.
Gidiyorum ben. Gideyim mi?
Giderim.
Gideyim, siz beni istemiyorsunuz. Hep bana şey yapıyorsunuz.
Yok aşkım sensiz olur mu ya?
Kapıyı açın, açın kapıyı.
Giderim, bu saatten sonra çekecek halim yok.
Ya bırak bir yapıyor. Aç lan aç lan git ha.
Aç aç aç.
Ulan araba kayıyor, nereye gidiyorsun ya? Biz adamlara gireceğiz şimdi.
Ne oldu? Gitmemi istemiyor musunuz? Kapıyı açmıyorsunuz.
Abi
Nasıl gideceğim? Şuradan uçayım.
araba bozuldu. Nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya.
Oo.
Açın abi, ben gidiyorum.
Oo.
Aç kapıyı.
Oo.
Durdurun arabayı.
Geçebilirsin.
Kaş'tan selam. Dün gece Kaş'a geldik. Biraz geç bir saatte vardık arkadaşlar buraya. Geldiğimizde bu ince boğazı bize önermişlerdi. Hani karavan için müsait diye ama hiç yer yoktu. Zar zor şuradaki yaya geçidinin olduğu yere arabamızın gücü gelecek şekilde şuraya arabamızı park ettik biz dün gece. Polisin gelip kaldırabileceğini zaten düşünmüştük. Sonra yorgun olduğumuz için zaten şuraya masamızı kurduk sahile. İşte yemek yedik. Bir sürü çadırcılar vardı burada. Ondan sonra sabah böyle polis anonsuyla uyandık. Plakamız çok zaten biliyorsunuz artık karakteristik olduğu için direkt Pop 90 dedi. Biz böyle Ertan'la yataktan fırladık. <laughs> Ertan direkt canım dedi ki abi dedi ne olur dedi gece geç geldim. Şimdi hemen dedi çıkıyorum dedi. Biz hemen böyle kalktık çıktık, yoksa tam ceza keseceklerdi bize. Böyle ucundan yırttık yani. Ondan sonra burada kendimize yer bulduk. Yani birazcık ilerisine aldık. Sorduk da burada sıkıntı yok arkadaşlar. O yüzden günümüzü burada keyifli bir şekilde şu an geçirebiliyoruz. Çünkü
Takipteyiz. Eşim de takipte.
ay çok teşekkür ederim.
Şu anda size bakıyorduk hatta. Çok şekersiniz.
Vallahi ay çok sağ olun.
Eşim sizi çok seviyor. Orada ama gelemedi.
Ay tamam sağ olun, çok teşekkürler.
Ben geldim.
Ya böyle olunca ben çok mutlu oluyorum gerçekten. Hani sonuçta bu da bir emek veriyoruz. Sizin bu şekilde geri dönüşleriniz bizi çok mutlu ediyor. Teşekkür ediyoruz. Yoruma da yazarsanız böyle gördüğünüzde hani hiç çekinmeyin, yanımıza gelebilirsiniz. Bazen öyle mesajlar da alıyoruz. Biz bir aileyiz, kocaman bir aileyiz hep beraber. Bu şekilde birbirimize bir şeyler paylaştıkça daha da çoğalıyoruz, daha da büyüyoruz. Daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. İşte enerjimiz daha çok yerine geliyor. O yüzden bizden yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Gelin, misafirimiz olun kahvemizi için. Biz buralardayız yani. Aynı zamanda burada arkadaşlar karavan için herhangi bir ücret ödemiyoruz. Plaj, işte alan ücretsiz ve hemen şimdi hep birlikte karşıya geçelim. Koşuyorum.
Tamam.
Tuvalet var. Ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Her yerde şöyle Kaş Belediyesi çevremizi temiz tutalım yazıyor zaten ve gayet de temiz gerçekten. Bu tarafta da denize girebileceğiniz bir alan var. Hemen şurada da duş var. Yani duşun suyu buz gibi. Biz denize daha çok bu taraftan giriyoruz. Karavanımız o tarafa bakıyor çünkü. Şu an Ertan da videonun montajını yapıyor. Yeni gelecek YouTube videomuzu. Her pazar yeni video yayınlıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi Ertan'a bir merhaba diyelim. Bakalım neler yapmış.
Cemo.
Aşkım selam.
Selam canım, ne haber?
Nasıl gidiyor video?
Bitirdim işte, YouTube'a yüklüyorum şimdi.
Takipçilerimiz heyecanla bizim yeni videomuzu bekliyorlarmış. Öyle dediler bana.
Öyle mi dediler?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar videoları kaçırmamak için Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Bu arada bu videoyu izlerken beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalımıza abone olursanız çok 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 mutlu oluruz. Kaş'tayız, çok keyifli vakit geçiriyoruz. Çalışma ortamımı Cem size gösterecektir herhalde. Cemo.
Kısır yiyoruz. Karavanda kısır böyle sahilde çok iyi gider diye düşünmüştük. Kaç gündür canımız istiyor zaten. Kısır da kısır. Bizim domatesimiz yoktu. Ondan sonra şurada karşıda restoran var. Belediyenin yani. Dedim ki hani orada var domates, marul falan. Markete de gidemiyoruz. Çünkü aracı buradan çıkartırsak yerimizi kapacaklar. Çok zor bulduk burayı zaten biliyorsunuz. Sabah ceza yemekten zor kurtulduk. Rica ettim. Dedim ki hani sizden dedim bir iki domates biraz marul alsam parasını versem hani olur mu falan dedim. İşte dediler burası belediyenin, şimdi onu fiş kesemeyiz. İşte çıkış yapamayız. O yüzden veremeyiz falan dediler. Yani hani onu hamburger diye çık. Yani sonuçta ben senden bir şey istemiyorum. Hani işte bir de bana diyor ki işte marketler şurada. Ondan sonra servise binin gidin falan. İnsanlık yemin ediyorum ama. Aşkım.
Baba kerpiç evden aldım zulamı. Gurbet mi burası yoksa sıla mı? Yitirdim dağlarda göçek balamı. Erir içim usul usul kan gider, kan gider, kan gider, kan gider. Yitirdim dağlarda göçek balamı. Erir içim usul usul kan gider, kan gider, kan gider, kan
<laughs> Beğendin mi teyze?
Süper.
Şey bir yere koymuyorsun değil mi? Koyayım mı?
Koy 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 kardeşim.
Koyayım mı? Beni koyma. YouTube'a.
Beni koyma sen.
Tamam.
Seneye nasip olsa inşallah.
Merhaba.
Merhaba.
Siz de mi alacaksınız?
İnşallah nasip olsa kendimiz yapacağız.
Aa, kendiniz yapacaksınız. Süper.
Allah nasip ederse seneye planımız var.
Harika. İnşallah. Tamam.
İyi tatiller.
İyi tatiller size de.
İyi tatiller. Eskişehir'den selam. Burası Kaş ama Eskişehir'den selam.
Bugün yemek yapma sırası bende. Hatice Hanım dedi ki yoruldum, bana yardım et. Şimdi gidiyorum. Komşularımız İsmail ve Zeynep'le beraber güzel bir sofra kuracağız. Neyi biz yapıyoruz sofrada?
Meze gibi yani patlıcan kızartması.
Meze gibi bir şey yapacağız. Patlıcan kızartması olayı bizde. Patlıcanlarımız güzel güzel kızarıyor. Karavan hayatı deyince aklınıza hep böyle yokluk vesaire falan gelmesin. Mutfak olarak işte banyo, duş vesaire, tuvalet olarak evde yapabildiğiniz çoğu şeyi karavanda da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece konaklama yapacak yer bulma konusunda bazen biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü her zaman güzel yerler bulamıyoruz. Bulsak da işte bazen yetkili kişiler, işte görevli kişiler yasak olduğunu vesaire falan söylüyor. Çıkmak zorunda kalıyoruz. Onun haricinde her şey gayet yolunda. Bizim karavanda patlıcanlar yapılırken İsmail abiler. Abi ne yaptın böyle ya? Cacık mı abi bunlar?
Kuru cacık.
Vay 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 vay
Kavun.
Bu kavunu da Türkiye'nin hiçbir yerinde, dünyada hiçbir yerde yemedik biz.
vay. Kabak gibi rengi var abi, aynen. Çok güzel bir rengi var.
Orijinal kavun içi, rengi kavun içi.
Gerçek bir kavun değil mi?
Başka bir şey var mı? Ertan da var burada, beraber gideriz.
Köfte atacağım. Ne zaman atayım?
Kısır yap. Ben sacı kavurmaya başladım.
Koy fırfır falan.
Oradan görebilirsin.
Bir yarım saat içerisinde masaya oturmuş oluruz.
Sacı da gör.
Şu an.
Gerçek, ben de ufaktan karıştırıyorum orayı.
İsmail abi de gerçekten çok ciddi bir katkıda bulunuyor şu anda arkadaşlar.
Evet.
Kesinlikle her zaman olduğu gibi.
Çok ciddi bir katkıda bulunuyor. İsmail Bey, siz olmasaydınız bu saç kavurma sanırım olmazdı.
Ya olurdu da yani.
Ne o nedir?
Turşu.
O turşumuz bu. Sen mi yaptın?
Yok canım.
Kim yaptı?
Market.
File market mi?
Evet.
Soframız yavaş yavaş oluyor. Cacığımız var, turşumuz var. Şöyle şurada peynirimiz var. Burada efendime söyleyeyim patlıcan kızartmamız var.
Kuru cacığımız var.
Çok seversin ha.
Tabii cacık her zaman sevdiğimiz bir şeydir.
Kanka bu gömlek Playboy gömleği mi? Ne gömleği bu?
Bu Playboy gömleği.
Kral.
Bu da kısır. Geliyor.
Aç mısın?
Acıkmadım ama lezzetleri görünce yerim.
Evet. Yerim. <laughs> Yerim ya, bırak bu işleri kanka.
Tabii tabii. Hep öyledir zaten.
Hep öyledir.
Acıkmayınca he, ben tokum ayağı ama yiyorsun her türlü.
Ya ben tokum. <laughs> Ben tokum. <laughs> Hatice Hanım ne durumdayız?
Az kaldı.
Bitti mi köfteler?
Hı hı, son şey pişiyor da.
Sanırım kızarıyor orası biraz. Ben yemeği pişirirken Cem de sofrayı kuruyor. Cemo! Ulan her masada varsın Cem.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de peyniri böyle üçgen restoran misali şekilli şüküllü kesmeye çalıştım.
Oldu mu peki kanka?
Bravo.
Sadece çalıştım.
Oldu mu?
Şey de alırım ben yakında, peynir kesici.
Son peynir bükücü. <laughs>
Yalnız peynire dikkat çekmek istiyorum biraz.
Ama şu hareketi yapmasan.
Evet.
<laughs> Hayır, o yaladı peyniri,
Yapmıyor.
<laughs> Nasıl üstünden attım?
pislik herif.
Bir şey söyleyeceğim.
Pislik herif. Söyle.
Peynir çok güzel peynir. İsim veremiyoruz tabii ki de ama gerçekten güzel
Niye?
Niye vermeyelim ya?
peynir. Belki yarın öbür gün diye.
Oo Hatice Hanım, Hatice Hanım, Hatice Hanım, neler yaptınız, neler yaptınız öyle.
Teşekkür ederim abi.
Evet, Zeynep Hanım çalışırken Hatice Hanım da boş durmamış, köfte yapmış bize. Kendin mi yoğurdun köfteyi, hazır köfte mi? Yalan söyle. <laughs>
Kendim yaptım.
Abi bu saatte bir an önce başlayın.
Koy bebeğim. Direkt tabaklara ver istersen köfte.
Evlerinin önü yonca, yonca kalkmıştan bu yonca, bu yoncayı kim derecek? Celal oğlan olmayı, Celal oy yavrum oy oy. Bu yoncayı kim derecek? Celal oğlan olmayınca, Celal oy oy yavrum oy.
When you wake up in the evening and I've left an empty space, will you remember how you're feeling? 'Cause I felt like that for days. And if you ever get the feeling you're gonna fade away, I could be there behind you to pick the pieces up too late. I don't need you now, I'm alone. I can feel my life go by in slow motion.
I need to know if you're afraid or feeling blue. And when you start to fall for someone new, I need to know.
Bugün Kaş'taki ikinci günümüz. Az önce zabıtalar geldi. Buradan çıkmamız gerekiyormuş. Onu söylediler. İşte bize ceza keseceklermiş.
Kesin ceza geliyormuş.
Ben geldiğimden beri burada bir sürü karavan var. Kimse ceza kesilmedi sanırım. Bize kesilecek herhalde. Paylaşım falan yapıyoruz. Belki ondan dolayı olabilir ama kötü de bir şey yapmadık. Kimseyi de rahatsız etmedik. Zabıtaya söylediğimiz şey yani nereye gidelim diyoruz buradan. Hani kamp alanlarına gidiyoruz. Kamp alanları kabul etmiyor. Bütün kamp alanlarını aradık. Hepsini ziyaret ettik. Hepsi dolu. Dolu olmayanlar da karavan kabul etmiyor. Belediye bunun için herhangi bir yer ayırmamış. Biz de ne yapıyoruz? Koyların kenarında müsait olan yerlere insanlara herhangi bir rahatsızlık vermeden oturuyoruz. Burada insanlarla sohbet ediyoruz hatta. Buraya renk kattığımızı da düşünüyorum.
Şey gibiyiz ya, danışma gibiyiz. Herkes bize gelip soruyor.
Danışma gibiyiz. Yani buradayız.
Nereye gezelim, ne
Plajdan çıkan herkes...
Ya hayır, ceza kesmelerinin saçmalığı şu.
yapalım?
Bir uyarı yapsalar en azından, bilmiyoruz. Hani burada park edilmeyeceğini vesaire bilsek tamam.
Tabii şöyle bir şey de demiyor yani. Geliyor kardeşim bakın hani çekin ceza keseriz de demiyor. Dün polis geldi. Dedi ki ileri al dedi. Herhangi bir problem yok, yaşamazsınız. İleri aldık. Şimdi bugün zabıta geldi. İşte arabanızı kaldırın buradan bile demeden direkt ceza kesiyor. Ya hani bana ceza kesiyor ben kalkayım gideyim diyorum.
Şey diyor, gitmen önemli değil, direkt keseceğiz diyor yani.
Ya ekmeğinde herkes yani Allah yardımcıları olsun.
Evet.
Problem değil, 100 lira 200 lira trafik park cezası bize koymaz ama yaptıkları yanlış yani.
O zaman karavancılara bir yer ayırmaları lazım.
Tabii yer yapması lazım. Beni bir yere yönlendirmiyor.
Diyor ki bir de belediyenin sorunu. Zabıta diyor ki belediyenin, polis mi o, kim o?
Zabıta değil, polis memuru. Polis.
Belediyenin sorunu o diyor. İşin içinden çıkıyor. Herkes onu buna şey atıyor yani.
Ya biz şimdi burası biraz güvenli. Buradan çıksak, dağda taşta kalsak, başımıza bir şey gelse bunun sorumlusu kim? Oraya gittiğim için ben miyim? Ya da bana herhangi bir alternatif kalacak yer yaratmayan devlet.
Ha bir de diyor ki Avrupa'da da böyle diyor. Avrupa'da öyle değil bir kere.
Kaç kere gitmiş Avrupa'ya ya?
Ha, karavancıların hep bir yeri var yani Avrupa'da.
Hayır, olay da o diyor. Olay bir uyarı yapsalar biz zaten laftan anlamayacak bir insanlar değiliz. Hani uyarı yapsalar biz yerimizi değiştiririz. Başka bir konuma geçeriz. Bir yere bakarız kendimize ama direkt gelip ben size ceza kestim haberiniz olsun demesi zaten üzdü bizi.
Evet.
Ne yapacağız?
Üzüldük yani değil mi şu an?
Gidelim mi?
Gideceğiz artık, yeni bir rota çizeceğiz kendimize. Bize sahip çıkan ilçelere gideceğiz. Daha iyi karavana uygun yerlere bakıp
Evet. Tam da kahvemizi içiyorduk yemin ediyorum.
Evet.
keyif kahvesi işte. Böyle keyif kahvesi oldu.
Aynen. Benimki de burada.
Bir iki şey yapalım lan. Zabıta çağıralım, bir iki çadır daha kaldırsın da çekelim yani.
Mamma mia. Çıkmadı tamam.
Hı?
Kamp hayatı benim burama geldi <laughs> falan diye. Gidelim abi merkeze. Bak merkeze gidelim, bir yere normal araba gibi park edelim. Gidelim orada kafemizde, cartımızda, curtumuza takılalım. Akşam yemeğimizi yiyelim.
Jandarma, zabıta, polis vesaire falan gelip bizi buradan kaldırınca hızlıca toparlandık, çıkıyoruz şimdi, araca bindik.
Hızlıca toparlandık. Gidiyoruz buradan. Aynen.
Gideceğimiz yerin neresi olduğu tam belli değil.
Kanter içinde kaldık.
Büyük Çakıl'a gideceğiz. Gitmeden suyumuzu falan alalım dedik. Sağlama alalım kendimizi.
Aynen, burada su var. En azından onu dolduralım da sonra.
Nasıl, iyi misin bakayım?
İyiyim iyiyim. Sıkıntı yok.
Aksilik yaşıyoruz ama keyfimiz yerinde değil mi?
Aynen aynen. Keyfimizi bozmuyoruz. Her zaman keyfimiz yerinde arkadaşlar bizim.
Evet. Karavan hayatının fıtratında olan şeyler bunlar. Biz de öğreniyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Her an polis, jandarma.
Sadece biraz daha kolay olacağını düşünüyordum. Hani yer buluruz diye düşünüyordum ama işte karavancılara karşı böyle bir şey olacağını.
Çünkü aslında amme görevi de veriyorduk yani. Burada insanlara danışma, info görevi görüyorduk.
Aynen ha. Bak şimdi şarap açacağım, bir tek bize geliyorlar. <laughs> Birincisi kimse de yok.
Abi Kaş'ta nereye gidelim bize geliyor. Hangi tekneye binelim bize geliyor.
Ondan sonra aynen nereleri gezelim. Buraya ilk defa geliyoruz. İşte suyunuz var mı? Elektriğiniz var mı? Telefon şarj etmeye bize geliyorlar. Yani aslında burada da bayağı işe yarıyorduk ama biz işte.
Tabii çay ikram ediyoruz, kahve ikram ediyoruz. İnsanlarla güzel geçiniyoruz aslında ama nasip ya.
Aynen. Valla.
Suyumuzu alalım, devam edelim Hatice.
Hadi gidelim.
Biz suyumuzu o çeşmeden alıyoruz. Geliyor. Biraz kıtı kıtına yetti. Taktık karavana. Suyumuzu doldurup çıkacağız. Hatice camdan bakar mısın? Hatice camdan bakacağım mı? Hatice. Aşkım.
Efendim?
Şamandıra sende bebeğim. Beni uyar tamam mı? Taşırmayalım.
Bakıyorum ben.
Tamam. Cem iyi misin kanka?
1,5 saattir çalışıyorum.
Biz ne yapıyoruz burada ya?
Ha.
Ne yapıyoruz burada?
Hortumları birleştirdik.
Yine benim sayemde su dolduruyor.
Yine İsmail abi sayesinde.
Yine İsmail abi olmasa biz ne yapacağız bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Güçlerimizi birleştirdik işte.
Aşkım! Aşkım.
Ha.
İyi misin aşkım?
İyiyim iyiyim.
Ya o aşkım kelimesi he mi denir ya? Efendim bir tanem denir ya. Bunu nasıl öğreteceğim ben sana?
Efendim bir tane.
Oğlum bak, itaat et, rahat et.
Tamam.
<laughs> Bir daha söyleyeceğim.
İtaat et, rahat et.
Suyumuzu alıp gidelim dedik ya arkadaşlar işte.
Suyumuzu aldık ama cebelleşerek aldık yine. Su alırken de sorun çıkarttılar. Buradaki karavancılar çok sessiz sakin tiplerdi ama anlamadım ne oldu. Hep bir problem yaşadık. Yani biz sanki şey gibi böyle yabancı bir ülkenin vatandaşı gibiyiz. Biz bu ülkeye vergi veriyoruz. Yaptığımız iş dolayısıyla. Bu arabanın vergisini de veriyorum ben ayrıyetten.
O zaman karavanları yasaklayın toptan.
Karavanı yasaklayın abi.
Abi daha rahat edersiniz. Neden biz karavanı para verip aldık ki o zaman yani? Hiçbir yere girip hiçbir şey kullanamayacaksak.
Bu aracı kullanamayacaksak
Ve belediyenin çalışanı şöyle diyordu polise. Böyle sırf biz çekiyoruz herhalde kameralara yakalanmamak için sustu. Bu karavancılar da dedi kaldı böyle, ne diyecekti cümleyi artık siz tamamlayın yani.
belediye çalışanı değil orada, yani bu arada belediye çalışanı değil de orada bir özel işletme var devlet arazisinde.
Değil mi? Yani. Hayır belediyenin, dün ben sordum.
Hatice'cim belediyenin değil, orası bir özel işletme.
Öyle dedi.
Belediye arazisi özel işletme taşeron bir şekilde işletiyor. Kira veriyorlar devlete. Senin benim gibi adamlar yani. Sırf adamlar alışveriş yapmıyoruz diye işte adamın
Anlamadım. Yo, su aldık, şey aldık, bir sürü şey aldık.
ya o istiyor ki orada bira içelim, alkol içelim, her gittiğimizde binlik olalım istiyor.
Adamla.
Senin aldığın oradan iki tane suyun onun için bir önemi yok yani.
Oldu.
Binlik olacaksak başka yere gider oluruz yani.
Aynen. İşte şimdi çıktık. Büyük Çakıl plajına doğru gidiyoruz. Orada kalabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü artık oranın tadı kaçmıştı. Biraz daha kalsak mevzu uzardı diye düşünüyorum.
Aynen.
Cem var yanımda da. Tehlikeli bir tip. Hiç böyle şeylere gelemez. Atar gider yaptı. Dedik gidelim. Şimdi Büyük Çakıl plajında inşallah kalacak bir yer buluruz.
Aynen.